Selam çocuklar.
Selamun aleyküm kanka.
Aa Burak, sen niye okula palyaço kostümüyle geldin?
Çünkü karnemi aldım kanka, sınıfta kalmışım. Ben bundan sonra palyaço olacağım.
Nasıl ya, karneleri dağıttın mı hoca?
Evet, verildi Berkecan ama sorma nasıl diye.
Aa sen niye titriyorsun Dila?
Nedeni mi var? <laughs>
Ya arkadaşlar durun bir dakika, benim karnem nerede peki?
Nerede mi Berkecan? İşte burada.
Aa Hiranur, senin yüzüne ne oldu öyle?
Karnemi görünce ben kalpten gittim. Artık bir vampirim. Aa!
Aa ne oluyor be?
Berkecan ne oluyor, uyan. Anne kabus gördüm ya. Ne oldu oğlum, ne gördün bu kadar? Sorma anne, saat kaç? Bakayım. Aa Berkecan öğlen olmuş. Ne? Niye uyandırmadın beni anne? Kazık kadar olmuşsun, bir de ben mi uyandıracağım seni? Tamam ya, okulun son günleri zaten, bir şey olmaz.
Burak ya, okul bitti, hala sıkılmadın mı şu tabildot yemeklerinden?
Evet ya Burak, bütün bir sene yedik zaten.
Yok ya, niye sıkılayım ben okula, sadece bunun için geliyorum. Şaka yapıyorsun. Yo, bakın bugün turşu bile çıkmış, şahane. Siz ne yiyorsunuz ki?
Ben yaz yaklaştığı için sadece bir meyveyle geçiştiriyorum öğünümü. Nasıl yani?
Bayağı Diloşko muz kabında muz getirdim. Muz yiyeceğim sadece. Ya Hiranur, muzun kabı mı olur? Hayatı bu kadar mı çok seviyorsun sen? Hayatı da seviyorum, muzu da seviyorum ama ezilmiş muzu hiç sevmem.
İyi, afiyet olsun o zaman Hiranur.
Seninki ne öyle Dila?
Ben de mısır gevreği getirdim arkadaşlar, garip bir şey değil yani.
Kızım mısır gevreği garip değil de kutusu bir garip.
Ha bunu mu diyorsunuz? Sütün içinde gevrekler çok yumuşamasın diye bu şekilde getirdim.
Nasıl yani? Hazırla bakayım.
Tamam hazırlıyorum. Önce kaşığımızı çıkaralım. Şöyle açtım. İçine de komplekslerimi döktüm. İşte hazır.
Ay bu şahaneymiş Diloşkom. Evet vallahi ben de beğendim.
Arkadaşlar selam, günaydın.
Berkecan ne günaydın, öğlen oldu, öğle yemeğimizi yiyoruz biz. Evet oğlum, nerede kaldın bu saatte, okula mı gelinir?
Sorma kanka ya, uyuyakalmışım. Bir sürü de kabus gördüm. Te Allah kahretmesin. Ne gördün Berkecan, hayır olsun. Bence de hayır olsun kanka. Yarın karne günü ya, karneleri alıyorduk.
Ne siz sorun ne ben söyleyeyim çocuklar. Ulan harbiden kanaat notu vermediyse hoca biz yandık.
Hele bir vermesin kanka, hele bir vermesin.
Berkecan?
Onun kalemini kıracağım çocuklar. Abartmıyor musun Berkecan? Abartmıyorum kanka. Hatta şu elinde taşıdığı, sürekli bize salladığı cetveli var ya. İşte arkadaşlar onu alıp.
Kanka yeter istersen.
Yok kanka ne yeteri, o cetveli alacağım. Hatta bizi arada attığı tebeşirler var ya.
Artık yetmez mi Berkecan?
Yetmez işte onların hepsini alacağım. Tren raylarına koyacağım, tren etsin. <laughs> Hatta kankalar o gözündeki gözlük var ya.
<laughs> Oğlum yandık.
Berkecan? Aa, bir hocanın sesini duydum sanki.
Sanki değil, gerçek.
Ne demek gerçek kanka?
Oğlum arkanda şu an hoca.
Saçmalama bırak ya.
<gasps> Hocam.
Evet Berkecan, ben her şeyi duydum. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun.
Öyle demeyin hocam. Öğretmenim canım benim canım benim. Seni ben pek çok pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba oldun Artık her şey bana.
Kes Berkecan, kes. Neden hocam, sesimi beğenmediniz? Hayır Berkecan, sesini değil tavrını beğenmedim. Hem ne yapacaksın benim gözlüğümle, söyle bakayım. Ne yapayım hocam, sileceğim. Ne? Silecek misin?
Ne alaka ya?
Alaka yok kanka, benim de gözlüğüm var ya, bu işten anlarım. Ha, silersin silersin. Yarınki karneni görünce de silersin.
Neden hocam, çok mu kötü? Nasıl yani, karneler hazır mı?
Tabii hazır, bırakır mıyım son güne, bastım bile.
Peki nerede? Okulda mı hocam?
Okulda değil Burak'cığım, evimde saklıyorum.
Hepimizin mi çok kötü hocam?
Evet, yarın çok kötü bir gün sizi bekliyor. Kendinizi hazırlasanız iyi olur. Hoşçakalın.
<gasps> Çocuklar duydunuz mu?
Evet, biz bittik arkadaşlar.
Yandık lan, yandık.
Arkadaşlar ben bunların hepsini rüyamda gördüm. Ne gördün Berkecan? Kanka hepimiz sınıfta kalıyorduk. Hatta Hiranur vampirdi, beni ısırıyordu.
Ne? Vampir mi? Senin bir yerlerin açıkta kalmış Berkecan.
Vallahi öyle deme Hiranur, hocayı duydun.
Evet, yarın çok kötü bir gün sizi bekliyor dedi. Duydum Diloşkom, duydum ama ne yapabiliriz ki?
Bir dakika durun çocuklar. Hocanın evine girip karnelerine bakabiliriz.
Ay yok artık. Bence de olmaz, öyle bir şey yapmayalım.
İyi, siz bilirsiniz ama yarın karnelerinizi görünce ölüp vampire dönmeyin.
Bak ya, vampir diyor hala.
Vallahi bana biraz mantıklı geldi aslında, oylama yapabiliriz.
Tamam, girelim diyenler.
Ben girelim diyorum kanka.
Bence girmeyelim arkadaşlar, ben yokum diyorum.
2'ye 1 Hiranur'un oyu belirler.
Evet, her zaman belirleyici insan olmayı severim. Tamam, oyunu söyle Hiranur, ne diyorsun? Ben girelim diyorum.
Ne?
Girelim mi diyorsun?
Evet Diloşkom, yoksa gece uyku girmez gözüme. Tamam çocuklar, hocanın evine giriyoruz. Benim çok güzel bir planım var. Takip edin beni. Başardık kanka, arabadayız.
Evet de oğlum, kızlar binebildi mi acaba?
Dur kanka sesleneyim. Kızlar orada mısınız?
Evet Berkecan, bindik ama burası çok dar ve karanlık. Üstelik havasız ve sıcak.
Sıkın biraz dişinizi kızlar. Aa, şu öğretmen hanım değil mi? Öğretmen hanım. Aa memur bey. Burada devriye atıyordum. Sizi görünce bir selam vereyim dedim. Çok iyi yapmışsınız. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Okul bitti, eve dönüyorum. Siz nasılsınız? Gayet iyiyim. Çok teşekkürler.
Oğlum Berkecan, duydun mu babamın sesi? Duydum duydum kanka da babanın ne işi var burada? Ne bileyim oğlum, devriye falan atıyor herhalde.
Allah'ım ya, inşallah bizi fark etmez. Hayırdır öğretmen hanım, sizin maaşlara zam mı geldi? Yo, o nereden çıktı memur bey? Arabanızdan çıkarttım, güzelmiş arabanız. Derin mi bu döşemeler?
Eyvah kanka, babam bizi görecek. Lan oğlum saklan saklan.
Arkası da bayağı geniş duruyor. 3 kişi rahat sığar. Hatta zorlasan 4 kişi bir alır. Vallahi genişmiş, güzel, beğendim.
Ne oluyor dedi Loşko? Bilmiyorum ama arabanın çoktan hareket etmiş olması gerekiyordu.
Memur bey yeter mi artık? Baktıysanız ben eve gidebilir miyim?
Aa tabii tabii, sizi de işinizden alıkoydum. Kusura bakmayın, devam edin.
Rica ederim memur bey, iyi günler.
Piyasası kaç acaba bu arabaların, keşke sorsaydım.
Lan Berkecan hoca indi.
Tamam kanka, acele etmemiz lazım. Kapıları kilitlemeden bizim de çıkmamız lazım. Hadi.
Tamam acele et, kızları da çıkaralım.
Tamam çocuklar, hocayı kaybetmeden hadi gidelim.
Ulan çok heyecanlı lan, kendimi James Bond gibi hissettim valla. Ay Bahar dizisinden bile heyecanlı oldu şu yaptığımız, çok fena. Of sizin yüzünüzden ne hallere düştük ya.
İşte orada asansöre binecek. Biz binmeyeceğiz mi kanka? He, aynı asansöre binelim de bizi görsün. Evet, aynı asansörle gidemeyiz. Çocuklar önce hangi kata çıktığını tespit edelim, sonra arkasından gideriz.
He anladım kankalar, doğru diyorsunuz.
Durun çocuklar, galiba biniyor. Tamam bindi gençler.
Ne oldu lan Berkecan?
Yuh o ne be? Kanka hoca nereye çıkıyor? Uzaya çıkıyor galiba. Ne alaka Berkecan?
17, 18, 19, yuh 19. katta durdu.
Ne? 19 mu?
Evet, hoca bulutların üstünde yaşıyor resmen.
Tamam kanka, hadi biz de binelim asansöre.
Olmaz kanka, binemeyiz. Niyeymiş o Berkecan? Arkadaşlar siz ajanların hiç asansöre bindiğini gördünüz mü? Ay ne alakası var Berkecan? Öyle çocuklar, sızlanmayın, merdivenle çıkıyoruz, düşün peşime.
Ulan Berkecan 19 kat merdivenle çıkılır mı te Allah'ım ya.
Of neyse, spor niyetine geçer artık.
Ben size uyup niye buraya geldiysem.
Geldik kankalar, 19. kattayız. Bu merdiven işi hiç olmadı kanka, bittim. Ah, ben hayatımda bu kadar merdiven çıkmadım, sanki Çin Seddi'ne tırmandık. Of, hepsi sizin yüzünüzden, söylenip durmayın artık.
Neyse çocuklar, hadi hangi dairede oturduğunu tespit edelim.
Nasıl yapacağız bunu kanka?
Kapıdaki ayakkabılara bakacağız kanka.
Tamam da ben hiç öğretmenin ayakkabısına dikkat etmedim ki.
Ben de etmedim ki kanka, o konuda kızlara güveniyorum.
Güvenmeyin çocuklar, ben hiç dikkat etmedim öğretmenin ayakkabısına falan.
Merak etmeyin çocuklar, o iş bende çünkü ben her gün herkesin ayakkabısına bakarım. Niye öyle bir şey yapıyorsun Hiranur?
Çünkü ayakkabı ve çantalara bayılırım.
Neyse, çekilin de tespitimi yapayım.
Ay buldum, bu hocanın ayakkabısı Berkecan.
Ne oldu kanka, buldun mu?
Evet buldum, burası kesin eminim.
Tamam Hiranur, süpersin.
Şimdi ne yapacağız peki?
B planına geçiyoruz Hiranur, çabuk buraya gel. Hocanın evine gizlice gireceğiz. Burak, şapkanı ver kanka.
Niye lan Berkecan, ne yapacaksın şapkamı?
Kankacığım gözünü seveyim, şu şapkanı verir misin? Beni sorgulayıp durma ya.
İyi lan tamam Berkecan.
Oh.
Aa, kanka o saç ne öyle ya? Ne var lan saçımda Berkecan? Bir şey yok kanka ama neden şapka taktığını anladım. <laughs> Burak gerçekten de çok çirkinsin. Ya demeyin öyle çocuğa Burak, ama gerçekten şapkalı daha iyisin.
Lan hadi verdik şapkamızı zaten. Ne yapıyorsan yap Berkecan.
Tamam çocuklar, siz burada işaretimi bekleyin. Hadi eyvallah. Merhaba, buyurun.
Merhaba, çöp almaya geldim.
Aa, bu saatte mi?
Çöpün saati mi olur hanımefendi?
E tamam da bizim çöpler hep belli bir saatte alınır, o yüzden dedim.
He anladım, apartmanda çok çöp varmış da biz iki kez toplamaya çıkalım dedik.
He, çok iyi yapmışsınız. Bekleyin, hemen getiriyorum. Çocuklar şşt, Hadi şimdi tam zamanı, içeri girin.
Söyle Berkecan. Kim girecek Berkecan, söylemedin ki.
Of Hiranur, Dila sen girin işte. Hadi çabuk, hoca gelecek.
Tamam Berkecan, hadi Diloşkom takip et beni.
Ah beklettim biraz, kusura bakmayın, buyurun.
Verin verin, leş gibi de kokuyor, fena çöp çıkarmışsınız ha.
Allah Allah, çöp mü kokacak tabii. Neyse, iyi günler.
Of, ne yapacağım ben şimdi bunu ya, leş gibi de kokuyor, neyse. Diloşkom yakalanacağız diye çok korktum. Of sorma Hiranur, ben de çok korktum. Neyse ki çok şükür içerideyiz. Şimdi karneleri bulmamız gerek. Kanka iyi haber, kız da içeride. Hadi ya süpersiniz de bu koku ne böyle?
Bu mu kanka?
Lan çek şunu Berkecan, ne var onun içinde?
Ne olacak kanka, hocamızın çöpleri.
Oğlum bu kadın ne yiyor da bu kadar kötü kokuyor çöpü? Bilmiyorum da kanka, bundan nasıl kurtulacağız ya? Ne bileyim Berkecan, koy köşeye bir yere.
Ah, Diloşkom buldum işte karneler.
Ah evet bulmuşsun, bizimkiler mi?
Evet, Burak, Berkecan, Hiranur ve Dila.
İyi iyi bulduk sonunda. Notlar nasıl hemen bakalım.
Ay bu ne ya, çoğu zayıf.
İnanmıyorum ya, o kadar mı kötü? Ah telefon çalıyor. Burak arıyor, dur açayım.
Kanka ne yaptınız, bulabildiniz mi karneleri?
Evet Burak, biz de şimdi bulduk, bakıyorduk.
Notlar nasıl?
Çok kötü Burak.
Harbi mi lan?
Ne olmuş kanka?
Berkecan notlar çok kötüymüş lan.
Hii!
Yok bu böyle olmaz, ben bu notları değiştireceğim.
Ne demek değiştireceğim? Nasıl değiştireceksin Hiranur?
Kızım hocanın evindeyiz, bilgisayardan sisteme
Girip değiştirebiliriz. E tamam da bu karneler ne olacak?
Bunlar bir işe yaramayacak ki, önemli olan sistemdeki notlarımız.
Yok artık, bunu yapacak mıyız?
Ne oluyor kızlar, ne yok artık, ne yapacağınız?
Hiranur sistemden karneleri değiştirecek Burak.
Ne? Çok iyi plan, kesinlikle bunu yapın.
Evet, hoca bize bu karneleri verecek ama aslında notlarımız iyi olacak.
Hoca da hiçbir şey anlamayacak.
Evet Burak.
Tamam biz hocayı oyalayacağız, siz notları değiştirin.
Tamam anlaştık.
Ay yok artık, yine mi çöp?
Evet hanımefendi, ikinci çöpe çıktım. Var mı çöpünüz?
Yok ya, yeni verdim ya daha.
Kanka Berkecan oyalıyor, hadi elinizi çabuk tutun.
Tamam Burak, hallediyoruz.
Yok mu diyorsunuz siz şimdi? İlk çöp bayağı kötü kokuyordu. Kesin vardır sizin ikinci çöpünüz. Aa ne münasebet, yok diyorum çöp falan.
Bakın birazcık bile varsa onları toplayın gelin. Bugün iki kez çıktık, yarın hiç çıkmayabiliriz. Çıkmazsak da eviniz çöp eve dönüşür.
Hay Allah'ım, sizin başka işiniz yok mu ya?
Bizim işimiz çöp efendim. Apartmanımızı hep temiz tutmaya çalışıyoruz.
Tamam Diloşkom, bizimkini hallettim. Şimdi sıra çocuklarınkinde.
Tamam Hiranur, Burak biraz daha oyalamanız gerek.
Kankacığım daha ne kadar oyalayabiliriz?
Bilmiyorum, sıra sizinkilerde, oyalayın işte. Tamam tamam, dur Berkecan'a sesleneyim lan. Berkecan.
Evet evet.
Evet söyle.
Biraz daha oyala kanka, sıra bizim karnelerdeymiş.
Tamam tamam anladım. Beyefendi neyi anladınız? 2 saattir çöpüm yok diyorum, hala çöp diyorsunuz.
Aslında ben çöp demiyorum biliyor musunuz?
Ne diyorsunuz?
Aslında söylemek istemiyordum ama neyse söyleyeceğim. Sizin hakkınızda şikayet var.
Aa ne şikayeti be?
Evinizden çöp kokusu geliyormuş.
Yok ya, kim etmiş beni şikayet?
2 numara, 7 numara, 12 numara, 14 numara, 26 numara, 25 numara.
Hiranur hala bitmedi mi? Son notu da giriyorum. Bitti Diloşkom.
Oh çok şükür. Burak bitti.
Tamam süpersiniz kızlar.
Berkecan bitti. 112 numara, 140 numara. Ha tamam bitti. Ama üzülmeyin, hiç koku almadım ben.
Ay siz şimdi sayarken aklıma geldi. Balkonda kedi kum var. O mu koktu acaba?
Durun bakayım geleyim.
Kızlar kapı temiz, çabuk koşun.
Tamam Burak, Hiranur koş.
Tamam hallettim, o kokmuş galiba. Neyse çok teşekkür ederim, hadi iyi günler.
Bir an hiç bitmeyecek sandım ama bizim derslerden geçtik. Oh. Oh çok şükür. Yakalanacağız sandım ama başardık. Evet helal lan size.
Evet, geldi çattı karne günü. Yoksa
Cehennem günü mü demeliydim?
Cehennem değil aslında, cennet cennet. Evet lan, en mutlu günüm olabilir. Olur tabi Burak, senin kaç notunu düzelttim bir bilsen. Çocuklar susun, duyacak şimdi.
Hey susun bakayım, bu kadar kötü karneleriniz var, hala aranızda konuşuyorsunuz. Tamam hocam, bir şey demedik, dağıtın isterseniz karneleri.
Evet hocam, verin de siz de kurtulun biz de. Yalnız ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu hocam?
Sizin karneleri ben evde unutmuşum.
Aa, bu da olmaz be.
Neyse sonra alırız hocam.
Tabii ya, hiç sıkıntı değil.
Yok yok, merak etmeyin, okulda sistemden yeniden çıkarttırdım bakın. <gasps> Abo.
Bunlar bizim değiştirdiğimiz notlar. Sorma Diloşkum, inşallah bakmadan dağıtır.
Evet başlıyoruz. Burak 5 5 5 5 mi?
Yandık.
Hiranur 5 5 5 5.
Eyvah.
Berkecan 5 5 5 5 mi? <laughs> Dila 5 5 5 5.
Evet hocam.
Bunlar nasıl olur? Biri bana bunu açıklasın. Durun hocam, açıklayabilirim. Ama önce sizler like atın arkadaşlar. Açıklayacağım hocam. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Berkecan.